Farm kaçırmadık. O da base'lemiş. Akıllı olanı yapmış. Aferin oğlum.
Red'den başladılar ya.
Ben farm'a vuruyorken bana düz çalışacak. Yapması gereken o. Bak dün ne oldu? Dün başıma gelen bir olayı anlatacağım. Dün değil bugün. Saat sabah 6. Valorant'ta Icebox'ta Kayo oynadım, tamam mı? Bayağı da fena oynamadım. Sonuncu olmuşum ama olsun, fena oynamamıştım. Ondan sonra maç bitti. Kazandık oyunu uzatmalarda. 14-12 kazandık. Rafi çok teşekkürler. 8. ayın kutlu olsun. Bak kazandık, tamam mı? Tamam dedim ya, çıkayım artık yeter. Abi sıradan çık yerine sıraya girmişim. Alt tab'da video izliyorum böyle.
Bir tur daha.
Hatay Sandıkçı falan izliyorum. Yatacağım 5 dakika sonra, tamam mı? Böyle tıkırdamalık videolara bakıyorum. Abi karşılaşma bulundu diye bir ses geldi. Dedim hay çıkmamışım. Ascent geldi. Reyna aldım. 30 vurdum. Birinci oldum. MVP'yim. Takım leş gibi oynadı. Berabere verdik.
Maçı kaybettim.
0 puan kazandım. 0 puan kazandım.
Aga be.
Bir 40 dakikam daha gitti uykulu uykulu. 30 vurduğum maçta 0 kazandım abi. Niye bunu size anlattım bilmiyorum ama tam uyuyacaktım. 30 vurduğum maçta Chamber kendini görmeyen rakibe Vandal'la taramak yerine Şerif denedi abi. Tamam mı? Dangalak Chamber. Vandal'la tarasa vuracak bak. Arkasına bakıyor. Adam görmüyor. Çekti Şerif'ine. Vuramadı. Karşı adamı döndü buna bir tane koydu. Round'u verdi, berabere bitti oyun. Niye bunu size anlattım? Hiç öyle. Yani çok üzücü bir anı. Plat 3'üm bu arada Valo'da. Diamond olacağım. İnşallah abi büyüyünce. Diamond olmak istiyorum. Kanka ölür müsün? Niye ölmüyor oğlum bu adam?
Harbiden ölmediler.
Nerede flash yok. Kesemez. Sağ sal. Hocam dişli kama aslında çok mantıklı. Ben de biliyorum ama Caulfield alalım biz. Elmastım düştüm ya. Düştüm hocam.
Oh cana bak öldü. <chuckles>
Helal lan oğlum Arda. Farmı hiç elleme. Bu ölmez hocam. Şöyle bir güzel vurur. Aa, edepsiz milyona bak.
Arcane şeyi aldı ejderi.
Bir şey olmaz. Ne yapacaklar? 3 kişi kesemediler.
Gelebilir belki.
Bu ikisi mi kesecek bizi şimdi?
Ya orası da öyle de.
Kesse çok komik olmaz mıydı?
Aa, kule niye bende?
Bıraktı beni ya.
Tabii efendim. Barikat bana da gelmedi ki. Öldük çünkü. Bix'im çok teşekkürler.
Aslında yine worth oldu bu arada.
6. ayın kutlu olsun. Smurf Q'dayız. TR'deyiz. Şu anda kaç olduk? Bayağı olduk. Ben de bilmiyorum. Arkadaşlar desem ya. Var şöyle bir ufak tefek edepsizlikler. Ne yapıyorsun?
Benim ultim var daha öyle bir şey yapamazlar.
Ben kuleye mi vuruyorum gerçekten? Abi ben kaç vuruşu kuleye mi vurdum? Benim hatam.
Abi sen iki vuruş falan kuleye vurdun.
Nasıl oldu o iş? Ben A'ya basıp adama tıklıyorum. Nasıl kuleye vurdu oğlum benim karakterim? Hadi beni yılla, boş ver. Benim depoyu fulle, bunları zaten kestik.
Hah, böyle koşarsınız.
Hocam Soraka'yı kesmeden beni kesemezsin. Beni kesmeden de Soraka'yı kesemezsin. Aynı anda keseceğiniz bize.
Adamlar böyle bir sana bir bana falan yaparken yandılar.
Yani şu an olan oldu. Olan oldu artık. Oo. Olan oldu.
Gelir mi bir şey? Hmm. Ona yapacak bir şey yok gibi.
Hocam yeseydi her yeteneğimi ama çalı mı wardluydu, ne oldu anlamadım ki. Master ne yapıyor? Adam.
Şey diğeri de gelmiş ondan dolayı.
Ben bir hit de aldım. Yani. Akali geldi. Yokmuş zaten.
Benden niye kaçıyor bizim çocuk? Ben onu anlamıyorum ya.
Zaten kesemiyor. Öldün öldün. Çık dışarı çık lan. Tamam. Hocam sen şaka mısın? Yok artık. Çık kanka ya. Yaşayacağı varmış. Bırakın arkadaşlar. Bırakın, yaşayacağı varmış.
Kaçacağı yok bence. Yetişmesi gerekiyor.
Vay arkadaş, 2 saat ölmede.
Çıktı.
Bırak. O kadar şey attık. İnanılmaz kaçıyorlar ya.
Orianna çok garip oynuyor. Benden kaçıyor adam.
Düşman sanmıştır.
Yok abi yanımızdaydı adam. Nasıl zannedecek?
Bugün biz Eray'la video çekiyorduk. Karşıda Shen vardı. Abi ben sizdenim yazıyordu. Anladın? Böyle garip tipler var. Adam ben sizdenim abi yazıyordu. Şimdi bana ne diyor?
O da güzelmiş.
Ama size ulti atamıyorum diyor. Ağır yara bize işlemez. Evet, işliyormuş ağır yara bize.
Hocam bayıldık.
Aşağı inemedik bubble'dan. Bayıldık. İşliyormuş arkadaşlar ağır yara bize. Haberiniz olsun. Allah bana bir şeyler atardı kanka, bak bunu gördün mü falan derdi. Kane.
Abi onu şuralarda gördükten sonra pek bir anlamı olmuyor.
Ne yapalım abi? Biz bunları artık kesememeye mi başladık? Niye öyle oldu? İşte oluyorum size.
Senin W gelişti mi? Gelişmiş.
Şımardı bu da ama. Ne mi şımardın? Çok şımarıyorsun. Şımarmak yok. Takmıyorsun oyunu abi. Sakin oluyorsun. Oyun oynuyorsun. Yani bunu unutmazsan asla tilt olmuyorsun.
Yani dünyanın sonu değil abi. Ki zaten
Büyük ihtimal bu arkadaşlarla de asla görüşmeyeceğiz abi bu oyun bitince. Yani niye bu adamı kafama takayım ki?
yani
Yani leş gibi oynuyorsa leş gibi oynasın. Bir daha görmeyeceğim ki bunu. Abi efendim 600 aldım. Word aslında 2 kill aldım, 1 kill verdim. Öyle düşünün.
arkadan geliyorlar.
Şöyle bir hasar vurayım. Aa!
Wukong onu da keser bence.
Ben de keserim 5 saniye ama.
Mesela mide de dönülebilir.
Döndük. O oraya bayılmış. Gel geliyor. Şöyle gelemiyoruz ama. Ben buradan
Wukong'u bile tek attılar ya. Akali fena vurdu bana.
oluyorum. W'm döner bir umut dedim.
Akali çok fena vuruyor.
Dönmüyormuş arkadaşlar. Henüz değil. Güzel bir eşya daha aldık. Değnekler Rabadon kaldı. Gelişe bak Jackson. Bu ne? Yukarıdan geliyor bir de.
Hocam ben benim char geriye anca böyle destek olabilirim.
Birini çıkardı. Çok iyi yere W be. Bayağı iyi predict.
Buradan ekmeğimizdeyiz, anladın mı Arda? Çok çok karışmam öyle yani. Çok bakınmam.
Daha iyi oldu ya.
Uzaktan ekmeğimizdeyiz. Ne oldu? Donate mi kaçmış? Bak alertlar kapalı ya arkadaşlar. Durun bakacağım hemen. Aynen öyle. Her videonun altına Kog'Maw çektik Arda. Kog'Maw çektik. Manyakımsı bir Kog'Maw geliyor. Görürsün. Yeni meta.
Gogma.
Aynen öyle. Daha bugün part 2'sini tamamladık. Aşırı güzel bir video. Ne zaman gelir bilmiyorum ama çekimleri tamamlandı. Bugün çektik. Aynen alertlarım FPS düşürdüğü için kapattım. Arda skat alıp dönersek oyun bitiyormuş. Ne kadar doğru bilmem.
Ne bitiyor? Hiçlik. Oo, bayağı güçlendin sen. Çalmaz umarım.
Bir anda sen niye eşeklik yapıyorsun evladım?
Adam hem first time hero deniyor hem intliyor hem de bizi geri düşürmeye çalışıyor.
Çok garipler, çok. Sana.
Ay çok güzel şu combo ya.
Ama ona vur artık Wukong.
Adro. Her şeyi bastım, canım bile dolmadı.
Wukong vurmadı ki adama. Pitin içine girmedi. Dışarıdan böyle bakındı.
Abi ulti, şifa, W attım, canın bir falan arttı.
Wukong oynamadı orayı ya. Çok şaşırdım. İyi bari kestiler yine.
Evet kestiler. Güzel.
Hocam ölme. Aynen öyle. Aynen öyle. Hızlan kaç. Şimdi geliyorlar bak. Tekrar attın. Bakalım kanka. Aynen alert yok ya. Pardon. Sıcı sıcı lira gönderip. Sağ ol abi. Beklemediğim iyi yayınlar demiş. Eyvallah sağ olasın. Sen de sağ ol. Hocam geldim. Çıkışından sen oraya koşarsın. Tutmadı W'muz.
Orianna harbiden hiçbir şey yapmıyor bu arada. Ulti falan duruyor, adama atmadı.
Güzel. O güzel değil.
Oğlum bu helikopter olmuş. GG ya. Bu oyun gerçekten GG yani. Verim alamıyoruz mid ve jungle'ımızdan. Tutamaz bu Kong. Bitirsinler ya. Bu oyun uzamasın daha fazla. Arda sen mid oyna. Ben supportları idare ederim.
Gelmiyor ki abi. Mid seçtim zaten. Mid seçtim abi.
Sen git mid seç. Desteğe gelme.
Otofil attı bu maç. Bak şimdi lobiye gel.
Otofil atmış.